Hemen beni sil aç bitti squad'ım L S
Bire bakma. Arkadaşlar kolyem aşağıda. Öncelikle selamun aleyküm. Ee, oğlum sıralama bir ne lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor bugün?
Harman, kardonumu çip atlar. Run run, kaçı gelip beni darlar. Harman, kardonumu çip atlar. Run run, kaçı gelip beni darlar. Kaçı gelip beni darlar. Çıkmaz başım neden hep dardan.
Enerji.
Abi toplanın toplanın.
Beni dedikodularınız, yüzüme gülüp ardımdan konuşmalarınız. Ne gözünüz tutar ne de beddualarınız.
Dilan Polat teşekkür ederim beni paylaştığın için.
Çekemeyenler kurtulsa kazanırsınız. Görüyorum her köşe başında taklidimi. Utanmadan bir de soruyor benziyor değil mi? Hadi canım hadi öteye hadi bas geri. Takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji?
Arkadaşlar kolyemi annem kendi eliyle yapmış. Ee, tabii ki kolyem her zamanki benim mef kolyemi takacağım. Ama bunun üstüne o yüzden bugün sizin karşınıza böyle e, mükemmel bir kolyeyle gelmek istedim. Enerji diyoruz. Hepiniz hoş geldin diyorum. O kadar bağırıp çağırıp kalkacağım bir yayın değil. E, aile evindeyim. O yüzden e...
Yalnız kurt yenilmemeli.
Abi ne yapıyorsun?
Oğlum sen ne kadar yakışıklı olmuşsun lan.
Teşekkür ederim. Nasılsın?
Bak Yaman şuna biraz hakaret etsene. Evet.
Yaman.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam benim brother. My little brother.
Aleykümselam kardeşim.
He.
Hoş geldin.
Benim bu he, bu kim
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
biliyor musun? Al arkadaşını çağır.
Ne var?
Kardeşini çağır. İkiye iki gel.
Lan.
شباب بعتوا لي العبسي.
Bak.
Ne oluyor lan?
Mef.
Dur dur.
Var mı kimse?
Dur ya yeşim de açtım abi.
Dur dur, bende var, bende var.
Dur bunun arkadaşı.
Bende var diyor.
عبسي.
Var var. Mef.
عبسي الأتراك هاجمين علينا.
Rezil olmayız, bana güven.
Mef. Bunu ben bunu döverim.
ايه Onur and Mef.
<laughs>
Bir dakika. Şş, bana bak lan. Şş, hapse.
Easy, easy, easy. Small, small, this small Turkish.
Easy easy.
Konuşma lan. Konuşma hapse. Konuşma.
Small.
Oğlum konuşma.
Crack.
بنان؟
Lan kodum.
Scott.
<laughs> Şaka yap ya, şaka.
Yaman. Şuna söyle bak onunla birlikte olurum ha.
Ha?
Ona söyle onunla birlikte olurum bak.
Abi يقول ده يلطك ha عبسي.
Ha.
والله تخسي وتعقب، والله يا الأتراك لعلمكم درس والله.
Abi bunlar kim?
Bir dakika anlatayım. Kapat onların sesini. Bir saniye Yaman.
كمان كمان حبيبي.
Mef. Kapat onları.
Kapat.
Bu Arabistan'da otuz beş bin kırk bin izleniyor. Çok ünlü. Hep benimle kapışıyor. Dün bunu yendim, buna küfür ettim, ban yedim. Bu da onun itlerinden biri.
Abi tamam birini bana bırak, gözüme kestireyim.
Tamam mı?
Kestireyim onu.
Tamam sen bunu ben onu. Yaman.
Bu renkliyi mi alayım ben?
Başlayalım hadi gel.
Tamam. Gel lan koçum.
İki maç, iki maç.
مين شغل غنيتي؟
İki maç.
أنا أنا أنا
Okay انت.
İki maç, iki fight.
İki maç evet. İki maç.
Yaman, Yaman.
Ne?
تكبيس شباب، تكبيس.
يو اس.
Bağırmayın lan.
Abi bunlar böyle mi yapıyor ya?
Mef kapat onları, çok bir araya girmesin. Tamam kapat onları.
هدول أول
Evet. Hadi neyin varsa başla.
Arkadaşlar ne var ne yok?
Başla.
Abi neyi?
Gidiyorum haterlarıma alerji.
Çek! Bu bir savaş ilanıdır.
İkinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji.
Ananı satayım ya.
Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek gidiyorum haterlarıma alerji.
Yok gözlüğüm yok ya.
Umurumda mı değil?
Abi kim var kim yok, kim var kim yok. Ananı satayım, rezil oluyorum chat. Fero abi yok efendim.
Mef. Baban nerede lan baban?
Babam aşağıda uyuyor.
Çağır babanı çağır, uyandır da babanı çağır yenersek.
Lan uyu ha uyuyor.
Küfür ettirelim biraz babanı onlara.
<laughs>
He? Çağır babanı. Uyuyor mu? Bu saatte ne uyuması ya?
Uyuyor uyuyor. Bu saatte herkes uyuyor burada.
Herkes uyuyor mu evdeki?
Herkes uyuyor şu an.
Kahretsin. İyi çok bağırma o zaman. Hadi hı.
Tamam. Arkadaşlar ne var ne yok var. Tamam bana bırak bana bırak bana bırak.
Beyler!
Bana bırak. Chat ekranlara tıklayın hadi, ne var ne yok chat. Ne var ne yok. Bir ailemi göreyim de hadi. Eldiven eldiven chat. Oo günün ilk P K'sına bak ya.
Hanginiz
Günün ilk P K'sı hayatımın P K'sı gibi.
ikinci?
Abi yüz kişi.
Bitmeyen bu enerji.
Kim var kim var?
Olan yok sende.
Helal olsun lan size.
Kalite dur sayemde.
Helal olsun size.
Okunmaz.
Bu nasıl? Dur gaza getirecek şarkılar açacağım. sıfır bir müziği açayım. Ben bunları... Cani lan kardeş bunlar. Abi ne var ne yok. Ne var ne yok. Hadi. Gamze vur. Vur babam vur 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 vur. Ne koyayım, ne yapıyor lan bunlar?
Geliyoruz dost kavgana, tüm dertlerini de koy çantana.
Rengini senin giydiğin kıyafete sokam.
Başak teşekkür ederim. elli beş sağ olun. Allah belanı vermesin. Adamın arkadaşına bak, benimkine bak.
Abi ne var, aynı gidiyor.
yüz altmış beş K soktu herif.
<laughs> Lan günün ilk P K'sı ne bekliyorsun?
Günün ilk P K'sı değil, günün ilk oldum. P K'sı değil. Şu halimize bak.
Buna bir çeki düzen vermemiz lazım. Bana haber ver.
Lan neye verdin? Adamlar forloş etti lan bizi.
Ben nereden bileyim günün ilk P K'sı toprak savaşı olacağını?
Tesadüf abi hoş geldin. Günün ilk P K'sı değil Mev. Günün ilk postası. İlk posta bu. Şu halimize bak.
Sakin ol, daha bitmedi, bana inan.
Lan nereye daha bitmedi lan? Ulan daha buradan o döner P K dönmez Mef.
Bana inanır mısın?
Allah kahretsin.
Abi
Sağ sol boş tantana, hepimiz özledik.
arkadaşlar rica ediyorum yenilmeyin.
Değişmez manzara, kışlar hasım oldu yazları.
<laughs>
Bozlak can.
Dur ben şununla bir konuşacağım bir dakika. Yaman! Yaman!
فترة بس ديروا بالكم جحزوا، أول فترة كانوا قوايا بس هلا
Yaman!
Tamam.
Yaman!
Lan bana gözünü çıkarıp
Lan!
يا رب.
kaşlarını bakma, koyarım ağzını.
ديروا بالكم بس، ها ديروا بالكم.
Lan Yaman!
Lan ağzını kapat lan.
ارحب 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 يا الزون الغالي.
Lan sen nasıl konuşuyorsun lan öyle?